Merhaba arkadaşlar. Bir sayının dokuz ile bölümünden kalan ile bu sayının rakamları toplamının dokuz ile bölümünden kalan aynıdır. Buradaki kapalı kutudaki sayıyı A diyecek olursak, yani üç, dört, yedi, A dokuz sayısı demektir. Arkadaşlar rakamları toplamıyla düzenekler kurularak devam ettiğinde en son iki kaldığına göre bu sayının dokuz ile bölümünden kalan iki. Rakamları toplamına bakacağız. Rakamları toplamı üç, dört daha yedi, yedi daha on dört, on dört, dokuz daha yirmi üç, yirmi üç artı A sayısının dokuz ile bölümünden kalan iki olduğuna göre o halde yirmi yedi sayısı arkadaşlar dokuza bölünür. iki kaldığını, iki kaldığına göre yirmi dokuz olmalı. A sayısını altı almamız gerekir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Başarılar dilerim.